Hoş geldin.
Nereden takıyorsun?
Şöyle.
Oo, güzel.
Müdürüm bana hayır Kulağını ağrıtmaması için.
Kulakların şeyinden kurtuluyor bu işte. Çok eyvallah.
Acıtmayacak aparat. Dön bakalım.
Dön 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 dön. Dön şöyle.
Bak şimdi kardeşim. Gerçekten müdürüm kulaklarım rahatladı. Var. Teşekkür ederim ya.
Şöyle et bakayım. Heh.
Acıtmayacak. Evet, teşekkür, müdürümüze teşekkür ediyoruz. Pazarcı arkadaşlara. Tabii kulaklarının arkası sürekli takmaktan tahriş oluyor arkadaşların. Çok güzel bir uygulama. Sağ olsunlar. Biz de tabii elimizden geldiği kadar kurallara riayet etmeye çalışıyoruz. Pazarcı esnafımız. Herkese teşekkürler.
Arkadaşlarımıza.
Heh, bak.
Abi hizmetinizden sonsuz teşekkür
Kapat kapat.
Kapat şimdi.
Bak şöyle.
Ama seni rahatlatmak adına güzel bir aparatım.
Takalım da şöyle.
Şöyle bak şu ince şey taraf var ya.
Evet.
Şurası.
Evet.
İnce. Kendine göre ayarlarsın.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Sağ ol. Evet, gerçekten teşekkür ederim emniyete. Sağ olsun, var olsun.
Gel sana. Şimdi çek yukarı. Bununla. Evet, kulağın altı indir.
Çıktı mı?
O zaman birinciye al. Buna geliyor. Anladın mı? Kulağı zedelemezsin yani. Heh, kendini ayarlarsın. Evet.
Müdürüm hoş geldin.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Bunun amacı bak şey şeyi kurtarmak, şuraya takmak. Heh. Kendine göre böyle getiriyor. Anladın? Yani amaç şurayı sizin bura var ya hassas yani çok.
Şey, evet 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 çok berbat ediyor. Doğru. Al maske al abi sen de.
Şurayı şöyle getiriyorsunuz bakın. Heh, dur, ha, tak, dur be. Kulağa değil. Dön şöyle. Bak şimdi bakın şurayı yukarı getiriyor.
Gözlüğü bırakın.
Şöyle, şöyle taktı. Şunu da kendine göre ayarlar. Şöyle dur. Tut. Tut bunu, tut, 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 bunu tut, bunu. Böyle şunu tut. Şöyle var ya. Heh. Aynı böyle.
Anladım.
Heh. Şöyle et bakayım. Dön şimdi.
Şöyle.
Heh.
Böyle.
Heh, kendini ayarla. Heh.
Evet, bu şekilde oluyor.
Heh.
Tamam, teşekkür ederim.
Şöyle.
Sağ olun.
Bu kulağa zarar.
Tamam, çok sağ olun. Çok teşekkür.
Kırkağaç Kaymakamlığımız öncülüğünde Kırkağaç halkımıza özellikle pazar yeri esnafımız ve sabit çalışan vatandaşlarımızın takmış oldukları genç mühendislerimiz tarafından tasarlanmış aparatıyla birlikte bin adet insanlarımıza, vatandaşlarımıza Emniyet Müdürlüğü olarak dağıttık. Vatandaşımızın bu zor gününde bir nebze olsun yanında olabildiysek bundan e, teşkilat olarak onur duyarız. Her zaman yanlarında olacağız. Elimizden gelen yardımı da yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.